Bu ne hal?
Ev hali. Müsait mi içerisi?
Müsait gel.
Girdim o zaman. Geldi mi o buraya?
Kim?
Adı anılmaması gereken beş harflerden. Baş harfi E.
Emrah mı?
Ha, Emrah. Bunun da dünyadan haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok ya. Emrah, Emrah.
Metin neden bahsediyorsun anlamıyorum. Emrah soruyorsan bugün uğramadı hiç.
Şunu al.
Bu ne? Bana mı bu?
Öyle gelirken yolda gördüm. Alıvereyim dedim.
Niye adım yazıyor üstünde? Eda. Ama daha iyi ayırmışsın.
İşte dahi anlamındaki D daha ayrı yazılır ya. Sen üniversiteyi dershaneye gitmeden kazandın ya. O yüzden.
Metin'e bak sen ya. Zafere giden her yol mübahtır. Yerli ninja her şeyi silah olarak kullanır.
Bu ne saçma bir şeymiş ya.
Buyur.
O ne kötü espriymiş yani. Dahi anlamında da.
Allah belanı versin senin Emrah. Allah belanı versin. O zaman ben gideyim. Yalnız kafanı şu tarafa doğru çevirir misin? Koşacağım da.
Metin, çok incesin, teşekkür ederim.
Hı.
Bana nazar değmesinden mi korktun?
Gözlerinin olması gereken yerde birer tane nazar boncuğu var zaten Eda. Senin nazar boncuğuna ihtiyacın mı var?
Bana nazar değmesin diye mi getirdin?
Boncuğa nazar değmesin diye. Boncuk kim ki seni korusun? Senin sen de boncuğa nazar değmesin. Sesli mi söyledim ben bunu? Şey o zaman. Şükrü abla ne yapıyor? Nerelerde?
Ya ablam kavga ettik de çıktı gitti nerede bilmiyorum.
İyi ben gideyim o zaman.
Memnun musun işi kabul ettiğin için?
Vallahi Eda ben bugüne kadar bana teklif edilen hiçbir işi reddetmedim ki. Sırf bu yüzden 3 sene Japonya'da nükleer reaktörde çalışmak zorunda kaldım. Hiç denk geldim bilmiyorum ama ben geceleri karanlıkta uranyum gibi yemyeşil parıldarım. Reaktör işi çok sakat iş.
İyi günler. Ben bir hamilelik testi alacaktım da.
Tabii ki.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi niye alıyorsunuz ya? Boşa bir dünya masraf. Ben size beleşe yaparım hamilelik testi. Buyurun gelin böyle. Gelin gelin buyurun oturun ya. Çekinmeyin hanımefendi. Hanımefendi şimdi ben size cevabı evet ya da hayır olan sorular soracağım. Ona göre anlayacağız hamile olup olmadığınızı, tamam? Tamam. Soru 1. Karnınızda böyle solucan gibi kıpır kıpır eden bir şeyler oluyor mu?
Hayır.
Hayır. Güzel. Soru 2. Partneriniz mevzu esnasında Hain düşman al sana bombe. Oh yeah. <laughs> ÖTV kalkmış diyorlar ya, doğru mu diye bağırdı mı?
Evet.
Evet, evet, çok güzel. Soru 3. Siz de yabancı film izlerken eleman yatağa ayakkabılarıyla girdiğinde puh pislik herif, bu da modernlik değil artık ya diye içinizden geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçer, geçmeli, geçiyor. Dördüncü ve son sorumuz. Yalnız bu biraz özel bir soru. Yani isterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Sizce Sadi Celil Cengiz Düğün Dernek filminde neden yoktu?
Çünkü başka bir filmde oynuyordu.
Algı yönetimi başarılı. Güzel. Teşekkürler. Evet, testimizin sonucuna göre siz hamile değil Bağkur emeklisi çıktınız. Ana, nasıl oldu lan bu?
O yüzden size normal bir hamilelik testi verelim, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Evet ya, öyle yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hanımefendi, bari testin üzerine işaretleme yapmayın da işiniz bittikten sonra ihtiyaç sahibi birine verirsiniz, tamam? Biraz empati lütfen. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Kolay gelsin. Allah Allah. <laughs> Ya abi ben ne anlarım aşk meşk işlerinden ya. Nasıl kurtulacağım bu işten?
Dert ettiğin şeye bak. Tamam ulan. Sırf sen kurtul diye Eda'yı kendime aşık edeceğim.
Vallahi Metin abi.
Vallahi lan söz sana. Eda'yı kendime aşık edeceğim.
Abilerin gülü ya, gülü. <laughs>
Tamam hadi git artık, kız bakıyor, hadi git.
Oh, şekeri beleş bulup çaya atınca çok tatlı oldu ha. Tuz bulsak bir de onunla denerdik.
Yani kaç bölgeye ayrılıyormuş?
7.
Aferin sana. Çocuklar, bir şey mi oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Yok Eda abla.
Haraç istemeye geldiniz.
Yok Eda abla.
Ali abi kafasını demirlere sıkıştırdı.
Ya yok Eda abla. Biz Metin abiyle buluşacaktık. İzin verirsen şuraya az oturak. Yorulduk da.
Metin bizi çok sever Eda abla. Metin abim. Canım o benim ya, canım ya.
İyi, hadi oturun.
Oh çok şükür. Afacanlar sizi merak ettirdiniz. Burada mıydınız? Oh. Oh. Oğlum kafanı ne sürdün lan? Şu kafanızı bir yıkayın lan.
Metin bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Metin abi bizi ders çalıştıracaktı Eda abla. Ah Metin abi özür dilerim. Sen kimse bilmesin istiyordun. Tüh, söylemiş oldum bak.
Allah Allah.
Keratalar, keratalar. Bir sır saklayamadınız. Bir sır Gerçi bazıları bizi yanlış tanımış ama. Hadi gidelim delicesine ders çalışalım.
Gelin burada çalışın. Yer var nasılsa. Hangi ders?
Ne varsa hepsi. Bugün sırada hangi dersimiz var çocuklar?
Resim.
Ustanın kemiğini sikeyim senin. Şakacı seni.
Sosyal bilgiler çalıştıracaktı bugün bize Eda abla.
Aa, biz de sosyal bilgiler çalışıyoruz. Gelin birlikte çalışalım.
Ya biz sizin hızınızı kesmeyelim ya. Bunlar biraz zor anlıyorlar o yüzden.
Yok yok, vallahi bırakmam. Anca beraber kanca beraber.
Madem de ısrar ettin. Hadi bakalım çocuklar geçin sıralarınıza.
Oğuzhan iki çay söyler misin?
Gene mi?
Sosyal bilgiler adından da anlaşılacağı üzere bilgilerin bir araya gelip kaynaştığı, sohbet ettiği, iş çıkışı birer tek attığı bir bilimdir. Ne yapıyorsun lan? He? Zero para mı alıyorsun yavrum? Asosyal bilgiler ise evden pek uzağa gitmezler, evden çıkmazlar. Genellikle evde oturup bilgisayarla uğraşırlar. Tabii asosyal diyorsam kötü anlamda söylemiyorum ben bunu. Sonuçta o da bilim. Bilim nerede olursa, Çin'de olsa bile gidip alacaksınız çocuklar. Öyle bir MP3 player yapıyorlar ki aklınız gider ha. Uflama. Uflama, terbiyesiz. Uflama. Uflanacak bir şey varsa söyle bize, hep beraber uflayalım. Vallahi gitti şevkim mevkim gitti, anlatmıyorum daha fazla.
Anlaşıldı Metin. Belliydi zaten böyle olacak.
Ya tamam. Saç. Evet. Bölgelerimiz 6-7 tanedir. Bir, Akdeniz bölgesi. Otelleri güzeldir. Genellikle Ruslar gider. İki, Ege. Daha çok İngilizler gider ama emekliler. Heyecan yapmayın. Zaten Ege'de genellikle yazlıkçılar bulunur. Üç, Karadeniz. Uzungöl'e gittim. Göl göl değil, böyle genişlemiş akarsu gibi akıyor. Görünce şaşırmayın diye söylüyorum ha.
Metin tamam.
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yemekleri acı, kebapları güzeldir. Doğu Anadolu bölgesine gitmedim ama soğuk.
İnanmıyorum ya sana.
İç Anadolu bölgesi. İstersen bir türkü söyleyeyim. Ankara'nın bağları. The Marmara bölgesi de çocuklar bu bölgelerdeki insanların toplanıp bir arada yaşadığı bölgedir.
Hala ve ısrarla bir de çocuklarla dalga mı geçiyorsun?
Sen bana kafa mı tutuyorsun? Hı? Hı? <laughs> Eda'cığım ne alakası var? Niye dalga geçeyim ben çocuklarla?
Çık Metin ya. Kendi cahilliğini çocuklara bulaştırmana gerek yok.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Ben cahil olabilirim. Ama terbiyesizlik yapma.
Çok kötü şeyler olacak Eda. Gitmezsek çok üzüleceğiz.
Patron koşayım mı peşinden?
Yok. Ben sonra şey yaparım onu.
Erkek milleti değil mi? Boyu devrilsin inşallah. Vallahi evimin direğidir o. Devrilmesin de boyu. İkna edebilseydik mendil ağacına gitmeye.
Kız zaten belliydi. Düz duvara tırmanıyordu adam.
Yok ablam aldatmamış, adak adamaya gitmiyormuş.
Ne belli aldatmadı? Dostunu evinde saklıyor diye sen demedin mi?
Üstüme iyilik sağlık. Aa, dostu diyor ayol arkadaşı.
Nasıl arkadaş ya o? Senden aynı yatağa yatırıyormuş.
Evde yatacak yer olmadığından o.
İşte fakirin günahı bile çirkin. Madem ayrı açacak yatağın yok, ne diye dost tutuyorsun?
Hanımlar, mendil ağacı diyorum. Eğer mendil ağacına gitmezsek başımıza çok büyük felaketler gelecek.
Benim kocam rahatsız. Ay benim belim ağrıyor.
Benim oğlum Almanya'dan gelecek.
Sen de hep aynı bahaneyi kullanıyorsun.
Benim de dizim var. Dizim var derken dizim ağrıyor manasında. Çok ağrıyor, çok. Ben boşları alayım. Ay, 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 ay. Aman.
Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en düşük olan illeri. Tunceli, Bayburt, Gümüşhane, Erzincan.
Selamun aleyküm eksbaldız.
Efendim abi.
Ya bu geçen aydan kalan 9 lirayla beraber 1509 lira nafaka aidatını getirmiştim. Ben de onu verecektim. Şükriye nerede, ona vereyim?
Ablam bugün iç çamaşır mağazasında abi. Dur sana adresi vereyim.
Ne?
İç çamaşır mağazası.
Ha, Şükriye böyle her gün bir yerde devam mı edecek ya? Bakmayın oğlum, siz çalışın hadi.
Babam hocamla konuştu. Bu kız zaten okumayacak. Geçirin de bari koca evine lise mezunu gitsin. Koca evinde havası olur demiş. Hoca da çocuğunuzun resme yeteneği var, konservatuvara verin demiş. Ama babam yok biz İstanbul'a vermek istiyoruz, yanımızda olsun deyince hoca da bütünlemede konuşuruz demiş.
Güzelmiş. Anam canlıymış.
Ne oluyor be? Huylanıyorum ben.
Hilmi, hayırdır lan? Kaygısızlar kahvesi mi oğlum burası? Bunlar niye okey taşlarını kullanmıyorlar? Lan gene neyin peşindesin Hilmi?
Mahalleliyi teknolojiyle barıştırıyorum. Büyük atılım içindeyim. Değerimi bilin.
Allah Allah, bir şey mi oldu buna ya? Hilmi bir baksana, bir okey mi attı?
Hilmi benim ya.
Aa pardon.
Dede, okey atan atmış. Kurcalama her yeri. Sen dediğim yere bas. Tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Aa tamam, anlaşıldı.
Hilmi neyin peşindesin ya? Söylesene oğlum.
Ya geçen gün %30 indirim diye mesaj geldi.
Dayanamadım gittim. Bir iki tane derken bir baktım bütün teknoloji mağazasını satın almış. Bu tabletleri bir şekilde mahalleliye kakalamam lazım. Ben de şimdiden pazar çalışması yapıyorum. Şimdi millet böyle tabletten pişti, okey falan oynamaya alışsın. Sonra Twitter, Twitter derken mahallenin huzuru bozulmasın. Ben böyle şeylere çok dikkat ederim. Hilmi pussuz, istikrarlı havayı sever. Aha, benim bilek. Selamun aleyküm benim bilek. Scarface nerede? Yok mu?
Abi biz ayrıldık Barış abiyle. Dönemsel başkanlığa geçeceğiz de oylama yapıyoruz ilk dönem için.
Aa, duymamış olayım. Şimdi Nirvana için Kurt Cobain, yurtseven kardeşler için İsmail YK neyse Barış da sizin için oydu. O sizin marka yüzünüzdü. Biz sizi onunla sevdik.
Da biz müzik grubu değiliz ki abi. Allah aşkına söyle. Sert sert baksam yüzüne.
Evet.
Bana 50 lira borç verir misin abi?
Yo, versem de döve döve 100 olarak geri alırım. Sakalla mı korkutuyorsun lan beni?
İşte imajımızı ters kurmuşuz.
Birbirlerinin hayallerine ortak oldular.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Bütün patronlara böyle geç mi gelir ya? 4 tane yakı sattım sabah namazından çıkan dedelere.
Oğuzhan sen deli misin? Eczanenin açılış kapanış saati belli. Nöbetçi değilsen açamazsın o saatte.
Allah Allah, açtım diyorum inanmıyor ya. Görmedin tabii böyle girişimci aklını almıyor değil mi? Hem baskülü de tıkmışsınız tezgahın arkasına. Buradan geçen müşteri nereden bilsin eczanede tartı var. Şu vitrin mantığını kavra azıcık Eda.
Ay ne diyorsun sen ya? Bu tartı ne?
Vallahi ben de onu soracağım, soramıyorum. Oyunlu tartı nedir kardeş? Tetris falan mı var içinde?
Efendim tartılmadan önce kaç kilo olduğunuzu tahmin ediyorum, sonra tartıyorum. Tutturmuşsam 2 lira, tutturamazsam tuttuğumla kalıyorum bedava.
Hadi tart bakalım.
<laughs> Hadi tartalım bakalım. Şöyle. Hop. 56.9. Çıkın tartıya.
Ne kadar?
2 lira alayım. Teşekkür ettim. Sağ olun. Tartayım mı abla?
Hak et tartı.
Şöyle bir alayım ben. Hop, aman, aman.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Dur!
Dur, dur, dur. Kıpırdamazsan daha hassas tartar. 55.
Olur. Yalnız ben hızlı sayamıyorum. Sen say. Bir.
Tamam dur lan. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun? Ben bile kızın üstünde gelinlik varken anca öyle hayal edebiliyorum. Zibidi. Ne konuştuk lan biz seninle? He? Ne konuştuk? Biz sen ne konuştuk?
Abi ben tartıyordum ablayı.
Şuursuzun ettiği lafa bak. Ulan o söylediğin kelime öldür beni ile eş anlamlı lan.
Abi oyunlu tartı oyun olsun diye kucağıma aldım Eda ablayı ben.
Ulan siktirtme oyununu. Milletin anasıyla bacısıyla oyun mu olur lan? Senin evcilik çağın geçmedi mi? Ha?
Tamam abi tamam tartmam. Tövbe ettim. Süper gücümü kullanmayacağım bir daha.
Başlatma süper gücüne.
Bir şey düşürdüm.
Bu şey ya benim göbeğimin pamuğu ani hareket yapınca düşmüş. Yuvasından fırlamış. Onu yuvasına geri yerleştireyim de vücudumun ağırlık merkezi kaymasın. Ulan Eda! Bana bak birisi gelir de kucağıma mucağıma alacağım der, şeker vereceğim der almayacaksın lan.
Tamam.
Gir lan dükkana. Gir. Feramuz abi sahip çıkın. Sikeceğim şimdi tartınızı da.
Aha, aha. Eda ne bu? Dükkanın önüne çöp atmaya utanmıyor musun? Hı?
Bizim değil Hilmi abi, Metin düşürdü az önce.
Ha. Ben de kahveye gidiyorum. Onların mallarını onlara satarım o zaman. Yolda buldum benimdir derim. En az 50 kağıda okuturum. Ne yapayım Eda? Benim de huyum böyle. Fırsat gördü mü dayanamıyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Bakayım. Bakayım.
Buyurun, hoş gelmişsiniz. Ne vereyim ablama?
Abla mı? Oğuzhan, ben senin ananın ebesiyim. Ben çektim çıkarttım ananı. Ters gelmişti anam, elimle çevirdim içeride. Tartı var mı tartı? Tartılacağım da.
Ha tartı burada.
Ha. Aa, bu yanlış tartıyor. Aa, olmadı. Ben gidiyorum.
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Hiç teyzeyi alıyor mu kucağına? Hiç alıyor mu kucağına? Adam da seçiyor namussuz. Sonra Metin dövüyor diyorlar.
Hayırdır? Bu defa hangi macera attı sizi buraya?
Şöyle anlatayım. Nefesin mi kokuyor lan senin? Aç mısın lan sen?
Ya çok şey değil ama daha bir şey yemedim.
Şunu. Allah senin cezanı vermesin ya. Açlıktan nefesin kokuyor senin. Hadi seni bir yemeğe çıkarayım da aç karnını doyurayım. Az biraz sevaplanırım ha.
Ben hayatımda böyle bir yemek teklifi ne duydum ne de gördüm.
Olur aslında. Zaten başka türlü nasıl olacaksa.
O zaman ben arabayı alayım da evin önüne gelirim.
Kız da çaresiz ne yapsın?
Oğuzhan!
Ah, ah, ben park lambalarını yakıp sağa yanaştım. Tam önünde durdum ama sen... Metin devam et. Devam et Metin. Dedin, el edip gönderdim be güzelim. Her an vazgeçersin ümidiyle emniyet şeridini ihlal ede ede ilerledim. Dünya kadar ceza yedim. Horlandım ama sen bir dur demedin be güzelim.
Yola arabayı koymuşlar resmen. Otopark mı burası?
Hiç. Otopark mı lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi. Arabanın iç hacmi de bayağı genişmiş. Panoramik tavan mı bu? İçeride başka biri var mı? Tam da tahmin ettiğim gibi. Daha var diyorsunuz yani.
Ha, yukarıdan arkadaşlar da inecek. Birkaç kişi daha gelecek. Onları bekleyelim mi? Yoksa biz başlayalım mı? Bence başlayalım. Otopark falan diyordun.
Heh, otopark diyordum abi. Ataşehir'de otoparkımız var. İç dış yıkama 15 TL. Kartımı verecektim yalnız arabada unutmuşum. Getireyim bir koşu.
Gel buraya sen, gel gel.
Civan mertler bakın. Kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan bana acımayın. Ben adam değilim. Ama kıza yazık lan.
Hiç ağzını yorma. Döveceğiz. Hevesimizi kırma. Mümkünse karşılık ver ki keyifli olsun.
Tamam bir güzel ayağınızı ben sizin yiyeyim. Fakat elimde görmüş olduğunuz haydari gecelerle size çok mutlu anlar yaşatabilirim. Yani yüz nakli yaparım birinize, emin olun.
Bana vur lan. Vur lan bana. Vur bana ki gaza geleyim. Vur lan.
Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Allah'ınızı seversiniz ya. Gidin işinizi gücünüzü halledersiniz sonra döversiniz oğlum. Dövmeyin demiyorum. Döversiniz sonra.
İşimiz gücümüz var. Olmaz mı? Ama sana da küçük bir vakit ayıracağız. Yoksa cenazemiz var bizim.
Allah rahmet eylesin abi. Toprağı bol olsun.
Henüz öldürmedik. Seni bir dövelim ondan sonra.
Ya tamam ama kız arkadaşım var lan arabada.
Bayana gidip sorun bakalım. Gerçekten kız arkadaşı mı? Yoksa çok gördük yanındakini kız arkadaşı diye kakalamaya çalışanı.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana.
Hayır kız arkadaşım arabada olmasa.
O zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sezai hadi karı doğuracak hadi.
Abi kız arkadaşlarım arabada olmasa dövün bir şey demeyeceğim ama racona ters.
Abi kız arkadaşım arabada olmasa dövün gömçürün ama racona ters abi ya.
Arabada kız yok.
Abi öyle deme, utandırma beni. Biraz çirkince ama.
Lan bıyıkları var.
Natürel seviyorum abi.
Ay Deniz! Kaslı kuvvetli diye aldık adamı. Bokum kadar akıl çıkmadı herifte. Annem gel bekliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Yürü git lan. Allah vermiş belanı, biz hafif kalırız.
Metin ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Allah kız arkadaşım geliyor. Arkadaşlar ben atarak kalkıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Sen yardım et ya Rabbim.
Gel lan, gel lan, gel lan, gel. Gel lan!
Ne oluyor burada arkadaşlar?
<laughs> Burak Özçivit. Babanız mı geldi lan?
Sen.
Metin niye gelmiyorsun? Ne oldu?
Yok bir şey Eda'cığım. Arkadaşlar güpegündüz. Karakolun 50 metre ilerisinde, işlek bir caddede, hem de tam güvenlik kamerasının altında bir cuma vakti, belki de mübarek kandil günü eşkıyalık yapıyorlar.
Yok bir şey hanımefendi. Sevgilinize bir adres sorup gideceğiz. Hepsi bu.
<laughs> Ne sevgilisi be? Kayınçomdur o benim.
Kayınço ne lan? Bak bu ilk defa oluyor. Utanmasa yanında annesi olsa onu sevgilisi diye kakalayacak lan bize bu.
Ne sevgilisi be? Düzgün konuş ha!
Kız haklı, zoruna gitti tabii. Salıverin arkadaş.
Sen kimi salıyorsun dayı? Bana bak abi. Söylediklerimi kelime kelime ezberleyeceksiniz ve unutmayacaksınız. Size Metin Özdemir yasalarını bildiriyorum. Bir, sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız. İki, açlıktan nefesiniz koksa dahi...
Tamam, tamam yeter. Bunları ezbere biliyor gibiyim ben.
Kahve bende kalsın, galeri sende ağabey. Zeynep'e de söyle peşimi bıraksın.
Zeynep kim lan?
Ha şöyle. Bir daha da beni gördüğünüzde bana usta deyin lan. Motor ustasıyım ben. Suyla çalışan motor. Sorma Eda. Nasıl kırdım kemiklerini?
Ne oldu? Kimdi onlar?
Sorma dedim ya Eda. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim. Eşkıya dolmuş buralara. Yürüsene kardeşim. Ara.
Seyirciler hazır mıyız?